Türbede dua.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Bazı tasavvuf kaynaklarında büyük zatların kabirlerini ziyaret ederken yapılması gerekenler şöyle ifade ediliyor. Sofi, mürşidini manen önünde kabul edecek ve rabıtayla gidecek. Yasin, Fatiha ve İhlas okunacak. Merkadi Şerife, manen piri ile giden sofi, kabirde yatan tarikat büyüğünün ruhaniyetinden pirine kendisi hakkında rica etmesini talep edebilir.
وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَن لَّا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ وَهُمْ عَن دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ.
Oysa Ahkaf suresi beşinci ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar cevap veremeyecek olan kimseyi çağırandan daha sapık kimdir? Oysa ki bunlar onların çağrısının farkında değillerdir buyuruluyor.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
İsra suresi elli altı ve elli yedinci ayetlerde de de ki, Allah'ın dışında kuruntusuna ettiklerinizi çağırın bakalım. Onlar sıkıntınızı ne gidermeye ne de bir başka tarafa çevirmeye güç yetirebilirler.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه
Çağırdıkları bu şeylerde Rablerine hangisi daha yakın diye vesile ararlar. Rahmetini umarlar, azabından korkarlar çünkü Rabbinin azabı cidden korkunçtur buyuruluyor.
إن عذاب ربك كان محذورا.
Maide suresi on birinci ayette Allah Celle Celaluhu Allah'tan korkun ve müminler yalnızca Allah'a güvensinler buyurmaktadır.
واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِندَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ.
Allah Celle Celaluhu Mü'minun suresi yüz on üçüncü ayette buyuruyor ki, kim Allah'la beraber hakkında hiçbir delil olmadığı halde başka bir ilaha dua ederse onun hesabı ancak Rabbinin yanındadır. Muhakkak ki kafirler kurtuluşa eremezler. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Şuara suresi iki yüz on üçüncü ayette şöyle buyuruyor.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Allah'la beraber başka bir ilaha yalvarıp yakarma. Sonra azaba uğratılanlardan olursun. Cin suresi on sekizinci ayette hiç şüphesiz ki mescitler Allah'a mahsustur.
وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا.
O halde Allah'la birlikte hiçbir kimseye dua etmeyin buyurulmaktadır. Furkan suresi altmış sekizinci ayette ve onlar Allah'la beraber başka bir ilaha tapmazlar buyurulmaktadır.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. أرى الدنيا أرى الدنيا أرى الدنيا أرى الدنيا لمن هي في أرى الدنيا لمن هي في يديه عذابا كلما كثرت لديه، تهين المكرمين لها بصغر وتكرم كل من هانت
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas radıyallahu anh'e şöyle buyurmuştur. İstediğin zaman Allah'tan iste. İstiane ettiğin zaman Allah'tan istiane et. İnsanlar cahiliyetin de etkisiyle çok sevdikleri alimlerin ve veli olduklarına inandıkları zatların mezarlarını mescitler haline getirmiş, dua edilen yerler, bereket umulan Allah'ın rızasına ulaşmak için vesile kabul edilen yerler haline getirmişlerdir. İnsanlar evliya olduğuna inandıkları zatların türbelerinde peygamberin sünnetinde hiçbir yeri olmayan davranışlar sergilemektedirler. Kimi türbeleri tavaf etmekte, kimi el yüz sürmekte, oralarda mum yakmakta, kimi araba ya da ev resmi çizdiği kağıdı türbenin duvarlarına sıkıştırmakta, kimi ev ya da araba anahtarı asmakta, kimi türbede yatak yorgan serip geceleyerek derdine derman ummakta, kimi çocuk sahibi olabilmek için türbelere koşmakta, kimisi kızına koca, kimisi hastalığına şifa aramakta, kimisi imtihanda başarılı olmak için türbelere koşmakta, kimisi nikahtan sonra türbelere uğrayıp mutlu olacağını ummakta ve kimisi de sünnet ettirdiği çocuğunu türbeye götürerek bereket ummaktadır.
إذا استغنيت عن شيء فداه، وخذ ما أنت محتاج إليه. ألا وأراك تبذل يا زماني لي الدنيا وتسرع باصطلابي، وإنك يا زمان لذو صروف، وإنك يا زمان لذو انقلاب.